Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Brawl Stars'a ilk defa oynayacağım arkadaşlar. Bayağıdır görmüştüm ama ilk defa bir deneyeyim dedim. Onun için de bunu da videoya almak istedim. Bakalım nasıl bir oyun. Çok merak ettim, şimdi başlıyorum. Brawl. Şimdi elinizi böyle yapın diyor. Sonra tuşlarla sola sağa gidin diyor. Dur gidelim. Bu elmaslar ne işe yarıyor? Şöyle gidelim. Evet. Şuraya gidelim güzelce, şöyle şöyle elmasları toplayalım, bakalım ne işe yarar. Hepsini toplayalım, bu elmaslar bizim. Bizimse bizim o zaman, süper, alalım. Harika. Tabii ki harika olacak, ben oynuyorum. Aha, düşman mı lan bunlar? Aha. Ateş etti. Kırmızı düğmeye bas, sürükle. He, kırmızı düğmeye sürükle. Of. Oh, ben bunlara vururum lan. Bunlar ateş etmiyor ama şimdi daha deneme. Daha çok Brawl Stars videolar istiyorsanız videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Güzel turuncu çizgileri cephanemizde gösterir. Tamam. Lan bunlar ateş etse beni öldürür lan, düzgün oynayalım. Kırmızı düğmeye. He bak çok. Aa, böyle süpermiş lan. Ben bunu öğrendiğim iyi oldu ha, süper. Vur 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 vur. Uf, süpermiş. Harika. Düşmanlara saldırdıkça süper saldırım dolar. Güzel dolarsa güzel olur. Dolar gibi yükselmesin de. Aha. He, ultimiz var. Üf. Çok güzelmiş lan. Doğuştan bir savaşçısın. Artık savaşmaya başlayabilirim. Tabii ki de başlayabilirim. Biz az mı Clash of Clans oynadık? Clash Royale oynadık. İsmim bu arkadaşlar. Ekleyin oynayalım. Ama yenilince ağlamayın ha. Bak ilk defa oynuyorum. Ne diyor? Bu oynayış etkileyemeyecek. Ne diyor? Bize yaşını söyle. Diyarbakır. Evet, başlıyor oyuna. Bakalım, çok değişik oyun. Elmas kapmaca kazanmak için 3'e 3'dür. Çok merak ettim. Şimdi 3 kişi oynuyoruz. Haritanın ortasında elmasları topla tabii ki. Aha. Bombala bombala bombala. Lan nasıl oynuyor? Görünmez oldu adam lan. Aha, orada bir şey var. Aha. Aha. Vur vur kaç, vur kaç lan gerizekalı ulti ha. Lan gerizekalı gerizekalı, düzgün oyna lan mal. Bak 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 nasıl ateş ediyor. Şöyle ateş et, şu tarafa ateş etsene ya, ne gerizekalısın ya. Hemen tuşları öğreneceğiz yavaş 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 yavaş.
Lan düzgün he. Şurada bir adam var, vur onu. He, şöyle vur vur ha şöyle. Dur dur öğreniyorum, az kaldı. Geri zekalı vur şöyle ya. Az mı Clash Royale oynadık lan? Şunu vur he, vur şöyle vur. Geri zekalı ulti aç. Ulti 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 ulti. Lan mal vursana dibinde ya. Salak herif. Şöyle vur şunu he, kaçma lan buraya gel. Lan geri zekalı. Vur he. Öldür şunu, ultiyi dolduralım ya. Bir kere bile ölmedim lan. Aha, aha vur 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 vur. Lan şöyle ateş edeceğim lan, tak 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 tak. Bom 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 bom. Oo, onu ben mi vurdum? Ulti dolsun. Vur ulti patlat. Of be ne vurdum be, geri sayayım abi takım. Ha geber. Lan vur şunu vur. Öldü, ha ben vurdum. Ulti. Of. İyi vurdum ha. 11 level ne lan bilmiyorum da ulti of. Lan içinizden geçtim lan, ilk defa oynuyorum. Bir seviye olduk. Lan bunlar botmuş lan, ben de seviniyorum lan. Her neyse, sevinmek iyidir. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videolar daha çok Brawl Stars videosu istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben bu oyunu sevdiğim videosunu çekmek istiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Videonun altındaki yorumlara mesaj atmayı unutmayın arkadaşlar. Like butonunu patlatın desem yalan olur. Bir like atsanız yeter. Çok bile. Hadi görüşürüz.